Herkese merhaba. Anahtarlık Köşesi'nde Gökhan Kum'la beraberiz. Gökhan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Sen iyisin.
Ben de iyiyim. Çok mersi. Bir süredir ara vermiştik. Gökhan'ın yoğun gündeminden ötürü, ülkenin yoğun gündeminden ötürü. Şimdi hızlıca geri dönüyoruz Gökhan'la çekimlerimize. Ve konumuz ülke gündemi gibi aslında aynı. Konumuz deprem. Biz de bu süre zarfında açıkçası biraz içeriklerimizi buna göre şekillendireceğiz. Geçen gün Gökhan'la aslında bir kahve e, sohbetinde bunu konuşmuştuk. Ben de dedim ki hadi bunu buraya taşıyalım. Gökhan, sorumu hızlıca sana yöneltiyorum. Birçok arkadaşımdan duyuyorum şunu. Hepimiz depremle ilgili ve olası bir İstanbul depremiyle ilgili özellikle İstanbul'da oldukça e, alarm durumdayız. Birçok arkadaşım diyor ki işte evimi satayım, daha e, iyi bir yerde, işte daha iyi koşullarda ev alayım.
Hı hı.
Bununla ilgili görüşün nedir? Burada nasıl hareket etmek gerekiyor?
Süper. Yani e, senin arkadaşların tabii bunu konuşuyorsunuz, e, sana soruyor. Ben emlakçı olduğum için benim artık telefonlarım sadece bu, bu konuşu konuşuluyor.
Aynen, aynen öyle.
Aynen. Yani çok fazla tanıdığım, müşterim, dostum hiç fark etmez. Hepsi arıyor. Gökhan işte e, bulunduğumuz bölgenin zemini çok kötü. O yüzden kesinlikle biz buradan taşınacağız.
Aynen.
E, evimizi satıyoruz e, ve bize işte şuralardan bir ev bakar mısın?
Hı hı, hı hı.
Okey. Şimdi e, öncelikle depremin hemen sonrasındaki e, yani akut döneminde olduğumuz için e, buradaki e, kararların hepsi bir psikolojik karar.
Doğru.
Yani bunu biz çok benzerini doksan dokuzda da yaşadık. doksan dokuzda da e, birçok bölgede e, yani bedava e, insanlar evlerini sattı ve sonradan tekrar dönüp e, çok ciddi manada pişmanlıklar oldu.
Hı hı, hı hı. Doğru.
E, ben demiyorum ki yani insanlar e, rahat bir şekilde uyuyabileceği bir eve taşınsın taşınmasın demiyorum.
Aynen, çünkü bununla ilgili çok fazla uyuyamıyoruz.
Tabii tabii yani evet.
Ailecek zeminimiz iyi mi kötü mü gibi, aynen.
Evet yani sonuçta in-, yani insanlar kafasını sokabilecekleri, huzurlu uyuyabilecekleri bir yer arıyor. Bunu, bunda değilim.
Çok doğru.
Ben sadece yani evimi satacağım, sağlam bir yerden ev alacağım cümlesindeki psikolojik, e, faktörü ve bunu herkesin şu an aynı şeyi düşündüğünü, e, anlatmaya ve, e, kendilerine şöyle önerilerim oluyor.
Hı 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 hı.
Yani evini satma, e, sen yine oradan taşın. Okey, çok iyi anlıyorum. Yani zemin çok sağlam değil. Oradan taşın.
Tamam.
E, zemini sağlam olarak düşündüğün bir yere taşın ama kiraya taşın.
Hı hı.
E, gücün yetiyorsa satın alarak da taşınabilirsin ama önce bence kiraya taşın.
Hı hı.
Ondan sonra bu akut dönem gittikten sonra sağlıklı bir şekilde, e, biraz önce bana söylediğin konuyu tekrar değerlendir. Yani evimi,
Yani bunu bir ara çözüm olarak belki sunuyorsun.
yani ben burada bu sıcağı sıcağına verilecek kararların çok psikolojik olacağını ve mantık, e, olmayacağını ve şu dönemde zaten bunu herkes yaptığı için yani o bölgelerde çok ciddi ilan sayıları arttı.
Anladım. Hı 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 hı.
Ee, Evimi satmak istiyorum diyen insanlar için sağlam yerlerde de stok kalmadı.
Doğru.
Yani ben kaç haftadır işte belli bölgelerde, isim vermeyeceğim işte farklı farklı insanlar yönlenmesin diye, sağlam olarak bildiğimiz ki birçok yerde sağlam bildiğimiz yer yarın sağlam <laughs> değil diye de haberlerini duyuyoruz.
Doğru. Hı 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 hı. Aynen, bunda da çok.
Sağlam olarak bildiğimiz birçok yerde ciddi fiyat artışı ve ciddi taleplerden dolayı hani kafamızı kaldıramıyoruz. Yani oradaki servis sayılarından biliyorum.
Hı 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 hı.
O yüzden evimi satacağım, yeni ev alacağım cümlesi yerine evet o evde yaşayamıyorum, kafam rahat değil, okey, ama yeni bir yerde kiralığa geçilmesini tavsiye ediyorum ve bu psikoloji geçtikten sonra tekrar değerlendirmesini istiyorum.
Tamam. Daha aklı selim bir şekilde bu, bu duygusal kararları biraz geri plana alabildiğimiz noktada.
Evet. Yani ticari olarak zarar edilmemesini tavsiye ediyorum. Burada duygusal davranırsak zarar ederiz.
Anlıyorum.
Belki de bulunduğumuz ev sağlam. Ee, belki tamam zemin sağlam olmayabilir ama ona göre yapılmıştır. Yani bunu bilmiyoruz.
Doğru.
Ee, o yüzden öncelikle bir önceki çekimimizde de bundan bahsetmiştik.
Doğru.
İşte evim sağlam mı değil mi, bununla alakalı ne yapmam lazım, işte depreme dayanıklı mı değil mi diye işte testlerden bahsetmiştik.
Hı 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 hı. Hı hı.
Oraya girmeyeceğim, o bölümde var. Ee, önce evimizi bir kere dayanıklı mı değil mi diye bir sonuçlandırmamız lazım. Bir dayanıklı testi yapıp bir güçlendirme projesiyle belki ev çok sağlam veya işte güçlendirme projesiyle çok büyük depremlere karşı da mukavemetini arttırabiliriz ve o evi satmak yerine böyle bir yola gidebiliriz.
Hı hı. Mukavemetli olacak belki.
Daha mantıklı olabilir. Yani o yüzden bir sakin bir şekilde karar verilmesini doğru olduğunu düşünüyorum.
Doğru, doğru. Hı hı.
Pratikte de şunu görüyorum. Yani çok fazla kiralamalar yaptım bu dönemde, bu depremden sonra, ama çok fazla aslında satış yapmadım bu talebin üzerine.
Hı hı, hı hı.
Yani bu konuştuğumuz konuyu pratikte çok yaşıyor musun Gökhan? Aslında yaşamıyorum. Yani çünkü insanlar çok korkarak hemen satacağım, hemen alacağım diyor ama bir de gerçekler var ve karşılarına çıkan rakamlar da çok mantıklı değil. Çok da gerçekleştiremiyorlar.
Aynen.
Açık konuşayım.
Doğru. Çünkü çok hızlı gelişen bir durum oldu. Herkesin elinde buna uygun bütçesi var mı, yok mu?
Bütçesi yok, evet krediler uygun değil.
Aynen.
Daha yeni işte kredilerle alakalı revize yapıldı, güncelleme yapıldı.
Aynen, aynen.
Yani sonuç itibariyle duygusal karar verilmemesi gerektiğini, daha emin adımlarla ilerlenmesi gerektiğini, ara çözüm olarak kiralamaya dönülmesi gerektiğini ve bu zaman kazandığımız zamanla da işte gerekli deprem testinin yapılıp gerekiyorsa güçlendirme yaparak daha mı karlıyız değil miyiz?
Tamam. Hı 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 hı. Tamam. Hı hı.
Bunları görmemiz lazım. Şimdi bir de şimdi artık bu deprem gerçeğiyle birlikte kentsel dönüşüm de hızlanacak.
Hı hı.
Belki bulunduğumuz ev evet eski, belki zeminimiz uygun değil ama biz kiraya geçip orada kazanacağımız zaman içerisinde kentsel dönüşüm kapsamında evimiz yenilenecek ve ticari olarak da kar edeceğiz. Yani o yüzden ben evimi satayım çözümü kesinlikle doğru bir çözüm değil.
Hı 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 hı.
Bu doksan dokuzda da çok tecrübe edilmiş ve çok zararla yaşanmış örnekleri var. Bunun çok dikkat edilmesine uygun olacağını düşünüyorum.
Gökhan, bu aydınlatıcı bilgiler için çok teşekkür ederiz. Şöyle bir toparlamak gerekirse aslında Gökhan'ın önerisi hızlıca ev almak, satmak ve duygusal bir karar vermek değil. Belki bir ara çözümle kiralık bir eve çıkıp bu arada evimizin gerekli belki güçlendirme, test vesaire burada belki e, olası yapabileceğimiz şey ne? Bunu görüp sonra işler biraz daha rayına oturduğunda, belki piyasa biraz daha sakinlediğinde bir alım satım kararı yapılacaksa o zaman vermek diye toparlıyorum. Çok teşekkür ederiz. Yine görüşmek üzere başka bir anahtarlık köşesinde.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.